Gerçek Barkat aslında şu anda o mezarda yatıyor olsa bile ben yine de Süreyya'nın kalbinde Barkat olarak bir yer edinebildim ve onun güvenini kazanabildim. O benim kontrolümde olduğu sürece güçlüyüm.
Sana bir günlük süre verdim. Çünkü o bir gün boyunca küçükken ölen kızımın arkasından yas tuttum. Ve çocuklarıma bu acıyla yaşamayı öğretmek istedim. Benim Barkat'ım olmadığını bilseydim, o an seni polise teslim ederdim. O benim kızımın katili oluyor. Cezasını mutlaka çekmeli.
Anne lütfen.
Bana sakın bir daha anne deme, tamam mı? Kocam, çocuklarım, herkes bana senin aslında bir sahtekar olduğunu söyledi. Ama kalbim beni Barkat olabileceğine inandırdı. Eğer isteseydim D N A testi yaptırabilir ve gerçeği anında öğrenebilirdim. Ancak ben aklımla değil, kalbimle düşünüyordum. Sen bir annenin kalbini kırdın Babi.
Komiserim, götürün onları buradan.
Her şeyi berbat ettin.
Kaybetmiş olabilirim. Ancak bütün bunların asıl sorumlusu Aaliya. Ben de onun mutluluğunu bozmak için gerekli planı devreye soktum. Suraiyya Abdullah'ın zihnine istediğim o şüphe tohumlarını ektim.
Teşekkür ederim Osman Bey. Barkat yüzünden zihnimde oluşan bu saplantıyı giderdin.
Bu aralar zihnini gereksiz yere meşgul eden birçok konu var. Sanırım artık yaşlanıyorsun.
<laughs> Hadi gel, sana bugün için özel bir yemek yapacağım, tamam mı?
Bir şeyi bilmelisin. Bobby Mirhan büyük bir yalancı. Onun söylediği her şey bir yalandı. Aaliya sadece Zeyn'i seviyor. Aaliya ve Zübeyir hakkında zihninde oluşan kuşkuları lütfen artık bir kenara koy.